Evet, çok saygıdeğer arkadaşlar, çok kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ee, bu vesileyle aziz milletimizi de selamlayarak, saygılarımı, hürmetlerimi arz ederek e, Ramazan'ın e, hayırlara vesile olmasını, e, inşallah Ramazan ortamı içerisinde yaşadığımız bu kısıtlamaların da e, milletimizin hayatını e, çok fazla e, engellenmemesi ve bu noktada özellikle son günlerde yapılan artı kısıtlamalar noktasında da e, milletimizle paylaşacağımız bazı hususlar yanında e, günümüzle ilgili bazı değişiklikler noktasında sizlere bilgi vermek istiyorum. Malumunuz Emniyet Genel Müdürlüğü'nün toplumsal olaylarda kolluğa ses ve görüntü alınmasını engelleme yetkisi veren genelgesi kamuoyunun gündemindedir. Deva Partisi olarak bugün genelgenin yürütmesinin durdurulması ve iptali istemiyle Danıştay'a dava açacağız. Özellikle kamu görevlisi olan kolluk personelinin görev ve yetkilerinin kapsamı açıkça Polis ve Selahiyet Kanunu'nda düzenlenmiştir. Polisin temel görevi genel olarak toplumun emniyetini ve güvenliğini sağlamaktır. Kolluk bu görevini yerine getirirken hukuk devletinin bir gereği olarak kanunlarda kendisine verilen görev ve yetkilerin dışına hiçbir şekilde çıkamaz. Maalesef son dönemde devamlı kolluk güçlerinin ölçüsüz şiddetini sosyal medyadan takip ediyoruz. Değerli arkadaşlar, kamu hizmeti ifa eden kolluğun tüm eylem ve işlemlerinde şeffaf ve hesap verilebilir olması şarttır. Ne yazık ki kolluk güçlerine ses ve görüntü almayı engelleme yetkisi vermeye kalkan bu genelge ile polisin kanunda hiçbir dayanağı bulunmayan bir yetki verilmek istenmektedir. Keyfiliğin önü açılmaktadır. Daha doğrusu iktidar her noktada kendisine uygun gördüğü ve millete reva gördüğü keyfi uygulamaları artık e, polise de bu yetkiyi vermek suretiyle o sürece polisi de dahil etmektedir. E, bu neticenin sonucunda da elbette bundan çok daha fazla hukuksuzluklar, çok daha fazla suistimallere de adeta davetiye çıkarılmakta. Polis de bu noktada bu e, hukuksuzluklar hususunda bizzatihi iktidar tarafından da teşvik edilmektedir. Bu elbette iktidarın ruhuna, iktidarın anlayışına, iktidarın hukuk devleti noktasındaki eksik bilincine uygun bir süreçtir. Dolayısıyla bu açıdan şaşırmadık.
Ancak elbette yazılı anayasanın halihazırda daha da var olması boyutu itibarıyla şunu da bilmekteyiz ki hiç kimse veya hiçbir organ dayanağını anayasadan veya kanundan almayan bir kamu yetkisini kullanamaz. Her ne kadar sabahtan akşama kadar Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı bu yetkiyi kullansa da Türkiye daha da bir anayasal düzen içerisinde yönetilmek noktasında iktidara devamlı bu normları hatırlatmak durumundayız ve hukuka dönmesini, hukuka dönme noktasında da üzerindeki sorumlulukları yerine getirmesini elbette hatırlatmak durumundayız. Özellikle idarenin bir genelge ile kanuna dayanmayan böyle bir yetkiyi kolluk güçlerine vermeye kalkması gerçekten yasama açısından da açık bir yetki gaspıdır. Dolayısıyla böyle bir talimat anayasa gereğince kanunsuz bir emirdir. Bu yetkiyi kullanan polis memuru Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi gereğince de suç işlemiş olur. Dolayısıyla kolluk güçlerimizi suç işleme noktasında iktidarın bu açık davetine icabet etmemeye, hukuk devletine sahip çıkmaya, yarın öbürsü gün bu iktidar değiştiğinde hesabını veremeyecekleri hukuksuzluklara imza atmamaya özellikle kendilerine hatırlatmak, telkin etmek istiyorum. Bu her bir vatanseverin, hukuk devleti müdafası yapan her bir vatandaşın görevidir ve elbette de polis bu ölçüsüz kendisine anayasadan alınmayan bu yetkilerin verilmesi neticesinde vatandaşımıza karşı da bu uygulamaları yaptığı takdirde de her bir vatandaşımız da polise hukuku hatırlatmak zorundadır. Bakın öyle bir noktaya geldik ki artık her gün nasıl iktidara, İçişleri Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığına, hukuk devletine en basit hukuk normlarını, en basit herkesin bildiği hukuk ilkelerini hatırlatma gibi bir durumumuz varsa, hukuku sokakta korumakla mükellef olan polise de artık iktidarın bu ölçüsüzlükleri ve bu teşviki neticesinde de vatandaşımız da devamlı hukuku hatırlatmak zorundadır. Aksi takdirde hukuk devletini koruma imkanına maalesef sahip olamayacağız. Saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle Sayın İçişleri Bakanı ve genelgeyi hazırlayan görevliler hukuku bilmedikleri gibi aynı zamanda kamuoyunu da devamlı yanlış bilgilendirmektedirler. Genelge, özel hayatın gizliliği ile kişisel verilerin korunması hakkına dair bütünüyle çarpıtma niteliğinde değerlendirmeler içermektedir. Polisin mesleğini icra faaliyeti kesinlikle özel hayat niteliğinde olamaz. Böyle bir anlayış gerçekten yani aklı selimden de iyice uzaklaşmış bir anlayıştır. Ortaya koyduğu argümanlar ileride hukuk öğrencilerine hukuksuzluk dersi niteliğinde verilecek konu başlıkları arasındadır.
Kamu görevi ifa eden bir polis görevini kamuya açık olarak ifa eder. Kamuya açık bir alanda kamunun haber alma hakkı kapsamındaki olaylar yaşanırken hem polislerin hem de diğer vatandaşların fiillerinin sesli ve görüntülü kayıtlarının alınması özel hayatın gizliliğini ihlal suçunu oluşturmaz. Çünkü polisin müdahale ettiği olaylar polisler açısından özel hayatla ilgili değildir. Sayın İçişleri Bakanı'nın pek umurunda olmasa da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarında da kişilerin kamuya açık alanda görevleri ve meslek yaşamlarıyla ilgili olan faaliyetlerinin kamuoyuna aktarılmasının özel hayat kapsamında değerlendirilmediğini kamuoyunun dikkatine de sunmak istiyorum. Ayrıca buradan iktidara sesleniyorum. Şayet polislerin aile ve özel hayatını gerçekten düşünüyorsanız öncelikle çalışma şartlarını iyileştirin. Polis intiharlarını engelleyin. Yıllardır sözünüz verdiğiniz üç yüz bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini yapın ve polise de suç işlemesi noktasında teşvik etmeyin, polisi koruyun. Kıymetli arkadaşlar, Emniyet Genel Müdürlüğü genelgesi polislere basın mensuplarının mesleklerinin gereğini yapmasını ve vatandaşların da olası suçları ispat edebilmesi için çekim yapmasını engelleme talimatı vermektedir. Genelge, ifade ve basın özgürlüğü ile hak arama hürriyetini doğrudan engellemektedir. Ayrıca yaşam hakkı ve vücut bütünlüğünün dokunulmazlığı hakları bakımından devletin etkin soruşturma yapma yükümlülüğü de sınırlanmaktadır. Tüm bu haklar anayasada temel hak ve özgürlükler kapsamında korunan ve ancak ve ancak kanunla sınırlanabilen özel koruma altında olan haklardır. Hiçbir kanuni dayanağı bulunmayan bu genelge ile temel hak ve hürriyetlerinin sınırlandırılması anayasanın on üçüncü maddesine aykırı olduğu gibi anayasal haklara da ölçüsüz bir müdahaledir. Söz konusu genelgenin polisin keyfi uygulamalarına sebep olacak şekilde geniş bir takdir alanı açtığı açıktır. Temel hak ve özgürlükler alanında idareye keyfi uygulamalara meydan verebilecek çok geniş bir takdir yetkisi tanınması bu genelgenin yol açacağı sonuçlar itibarıyla da anayasaya aykırılığı da daha da ağır bir boyuta taşıyacaktır. Değerli arkadaşlar, toplumsal olaylar sırasında ses ve görüntü kaydı alınması, vatandaşların anayasanın yirmi altıncı maddesine göre haber alma hakkının, basın mensuplarının ise anayasanın yirmi sekizinci ve otuzuncu maddesi açısından basın hürriyetinin bir parçasıdır.
Ayrıca Yargıtay içtihatlarına göre bir suçun ispatına yönelik kaybolma olasılığı bulunan bir delilin muhafazasını sağlamak üzere ses ve görüntü kaydı alınması suç olmadığı gibi hukuka uygun bir delil niteliği de kazanmaktadır. Anayasanın otuz altıncı maddesi gereğince herkes meşru vasıtalarla hakkını arama özgürlüğüne sahiptir. Oysa toplumsal olaylar sırasında polislerin ölçüsüz güç kullanımı, doğrudan copa başvurması, gaz kapsüllerini vatandaşları hedefleyerek sıkması, ateşli silahın meşru savunma kapsamında kullanılıp kullanılmadığı gibi vakaların en önemli ispat aracı fotoğraf ve videolar olmaktadır. Örneğin Soma maden kazası ile ilgili bir protestoda yararlanan Betül Öztürk Gülhan ve Sıla Koç, kolluğun orantısız kuvvet uygulaması nedeniyle yaralandıklarını ancak mahkemeye sundukları video kayıtlarıyla ispatlayabilmişlerdir. Örneğin dün bir camide bulunan cemaate biber gazı sıkan polislerin görüntüsü sosyal medyaya da yansımamış olsaydı bu vicdansızlığı, bu izansızlığı biz nasıl öğrenecektik? Ve bunun idari soruşturma ve cezai soruşturma kapsamında İçişleri Bakanı elbette üzerine düşeni yapmayacaktır ama idari ve cezai soruşturma kapsamında bunun değerlendirilmesi, örneğin valinin de ilgili polisleri açığa alması konusu gündeme gelebilecek miydi? Mümkün değildi. Reddedeceklerdi. Çıkıp propaganda deyip reddedeceklerdi. Her zaman yaptıkları gibi. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada toplumsal olaylarda polis şiddetine karşı sıradan vatandaşın elindeki en büyük delil kamera kaydıdır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'un öldürülmesi olayında polisin Afro-Amerikalı George Floyd'un boynuna sekiz dakika boyunca diziyle bastırarak öldürmesi olayının ortaya çıkarılmasında hafızalara kazınan görüntü olmasaydı söz konusu vahşeti nasıl öğrenecektik ve söz konusu vahşetin hukuki takibatı nasıl sağlanacaktı? Söz konusu A B D olunca polis şiddetini kınayanlar maalesef demokratik standartları kendi vatandaşları için hak görmemektedirler. Değerli arkadaşlar, iktidarın keyfi yönetimi artık vatandaşı boğmaktadır. Ne yazık ki gelinen noktada Türkiye bırakın bir hukuk devleti ya da kanun devleti olarak nitelemeyi artık bir genelge ve talimat devleti haline gelmiştir. Dün akşam da marketlerden neyi alıp neyi alamayacağımızı bir genelge ile öğrenmiş olduk. Temel hak ve özgürlükleri genelge ile sınırlanamayacağını anlamayan, anlamaktan uzak, hukuktan nasipsiz iktidar ürettiği hukuksuz yasaklara kılıf bulmak için de aklı selimden yoksun gerilim içinde yeni yasaklar üretmeyi maharet zannetmektedir.
Kendini hukukla bağlı görmeyen iktidar adeta bir kast sistemi kurmuştur. Bir taraftan belirli bir gruba her türlü imtiyazı tanırken, o grubu hukukun üstünde konumlandırırken, diğer yandan bizleri, yani sıradan vatandaşları her türlü zorbalıkla baskı altında tutmaya çalışmaktadır. Hukuka aykırı, tamamen keyfiyete dayalı, denetlenmesi mümkün olmayan bir genelge ile toplumun haber alma ve basının haber verme özgürlüğünü kısıtlamaktadır. Öngörülebilirlikten tamamıyla uzak, suistimale açık ve kapsamı belirsiz genelge ile toplumun hak arama özgürlüğü engellenmeye çalışılmaktadır. Umuyoruz ki adaletten nasipsiz, haktan hukuktan anlamayan bir zihniyetin eseri olan bu genelgenin iptali için açacağımız davada Danıştay bir an önce yürütmenin durdurulması kararını verir. Ardından da genelgeyi iptal eder, bizler de Ankara'da hakimler de varmış diyebiliriz. Maalesef bu noktada bile gerçekten çok üzüntülü bir durumla karşı karşıya olduğumuz herkesin malumudur. Yok, Danıştay da bu hukuksuzluğu görmezden gelir ve iktidarın suyundan giderse, iktidarın suyuna giderse haklarımızı korumak için demokratik mücadelemizi sürdürmeye ve tüm bu hukuksuzlukları halkımıza anlatmaya elbette devam edeceğiz. Sandığın kurulacağı günü bekleyecek, enseyi de kesinlikle karartmayacağız, ümidimizi zinde tutacağız. Biliyoruz ki milletimiz de her zaman olduğu gibi vakarla ve sükunetle o günü bekliyor. Bizler Deva Partisi olarak ilk seçimlerde ülkemizi bu karanlık günlerden çıkarmaya, özgür, eşit ve mutlu bir Türkiye inşa etmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.